Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren halife kimdir?
Kitap haline getiren mi?
Evet.
Zaten Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e inmedi mi?
Evet.
E tamam. Ha halife.
Ama kitap haline...
Ay vallahi bilemiyorum. Yalan söylemiş olmayayım.
Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren halife kimdir?
Halife kimdi?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Yok. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren halife kimdir?
Ha, onu vallahi bilemiyorum. Hazreti Peygamberimiz değil. Değil. Kimdir? Ben de bilmiyorum.
Haline getiren halife kimdir?
Bilemiyorum.
Kur'an'ı kitap haline getiren halife kimdir?
Ya halife şu anı getiremedim aklıma. Biliyorum. Rezil olduk ha.
Yok yok, unutabilirsin abi.
<laughs> Rezil oldum. Çünkü diye Müslüman bilmesi lazım.
Kur'an-ı Kerim kitap haline getiren halife kimdir?
Başka bir soru sorar mısın?
Sorayım. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren halife kimdir?
Hazreti Ali olması lazım. Bilemeyeceğim o zaman.
Tamam. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren halife kimdir?
Vallahi abi bilmiyorum ya.
Duymadın mı hiç?
Vallahi hiç duymadım.
Bilmiyorum.
Bir tane sahabe.
Sahabe.
İsim olarak mı?
Evet. Hatta ilk halife.
Yok, bilmiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Kerim kitap haline getiren halife kimdir?
Ebu Bekir mi?
Peki bir tane halifeyi söyler misin?
Hazreti Ali. Dört büyük halifeden biri.
İşte dört büyüğünden bir tane diğeri.
Kim vardı kız başka? <laughs> Alevi olduğum için otomatik olarak Hazreti Ali'ye odaklanıyorum.
Evet, Alevisiniz.
Evet. Ali,
12 imamdan 3 tanesini sayabilir misiniz?
Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan. Ondan sonra Ali, Hazreti Ali.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Lazım.
İlk halife.
Ebu Bekir Sıddık değil. Hazreti Hocam o mu?
Aynen.
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Ha.
Evet.